fotoğrafı hepiniz ibretle bakın değerli arkadaşlar. Bu fotoda yoksulluk var, bu fotoda ibretlik bir vaka var. Maalesef bu ülkeyi yönetenler kendi topraklarını korumak için mücadele askerlerine yaptığı muamele bu. Suriyelilere ev yaparlar İdlib'de. Yüz binlerce, milyonlarca ülkeciye bakarlar ama kendi vatan toprağını korumak için şehit olan askerlerimize bakamazlar. Türkiye'nin fotoğrafıdır bu. Bunların tek özelliği bundan da siyaset yaparak şehit tabutları üzerinde konuşmaktır. Bir bak da utan. Bir bak da utan, utanman varsa. Şu fotoğrafa bakın. Ülkenin düşmüş olduğu durum bu. Türkiye'nin düşmüş olduğu durum bu. Bursa Uluda kadın basketbol takımına vize verilmemiş. Değerli arkadaşlar, Avrupa hedefleyenler bugün Avrupa'nın gözünde üçüncü sınıf Afrika ülkesi durumuna düşmüş durumdalar. Sen Afrika ülkelerine vize ver, Afrika ülkelerine vize ver ama bir uluslararası maça giden Bursa basketbol takımına vize verme. Beş kişi gidebiliyor. Bu sizin utancınızdır. Türkiye'nin Avrupa'da düştüğü düştüğü resmi düştüğünü durumun resmidir bu. Ne diyor? Yok böyle bir rezalet. Evet yok böyle bir rezalet. Değerli arkadaşlar elimde bir fotoğraf var. Bu fotoğraf Türkiye yüzyılı fotoğrafı. Muhtemelen TRT bunu göstermez. Ben de bu yoldan göstereyim size. Bu AKP'nin Türkiye yüzyılı. Bu AKP'nin Türkiye yüzyılı birazdan bunu anlatacağım. Bakın burası çok önemli. Bu seçimden sonra yapılan ilk bütçe. Ne var? Memur ve emekliye zam bütçesi var. Ne var? 3600 ek gösterge tüm memurları kapsayacak var. Ne var? Başkandan esnafa 7200 müjdesi. 7200 müjde veriyor esnafa. O emekli olamayan esnafa müjde veriyor. Başka ne var? Çalışan ve emekliye çifte kazanç var. 3600 ek gösterge var. Kamuda mülakat var, kamuda mülakat. Bu önemli. nereye gitti hanımefendi? Onların tuzu kuru. Ama fakir fukaranın çocuğu mülakat kaldırılacak diye size oy verdi. Mülakat kaldırıldı mı? Kaldırılmadı. Maalesef çocuklarımızın geleceğini umudunuz yok ettiniz. Ka evde evde çalışan kadınlara ve ev hanımlarına emeklilik priminin üçte birini kim ödeyecekti? Başkan Recep Tayyip Erdoğan ödeyecekti. AKP ödeyecekti. Var mı bir gelişme bütçede var mı? Yok. Yok. Başka ne var? ADS meşhur aile destekleri sigortası. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kemal Kılıçdaroğlu projesi. Bizden arakladılar. Ne dediler? Her eve en az bir asgari ücret gelecek dediler. Bak bak nerede yazıyor? Aile destekleri sigortası. Oldu mu? Olmadı. Geçtiğimiz gün 15 Temmuz gazileri meclislerinde gelmiş eylem yapıyorlar. Diyorlar ki size bize demiyorlar. Verdiğimiz oy sizin gözünüze dizinize dursun diyorlar. 15 Temmuz gazilerine maaş bağlanamamış değerli arkadaşlar. Türkiye'nin durumu bu. Başka gelelim. Hani başka gelelim değerli arkadaşlar. Bakın bu memlekette her şey düzelir. Bu memlekette ekonomi kötü olur, tedbir alsın düzelir. Enflasyon tedbir alsın düzelir. Faiz tedbir alsın düşer. Ama değerli arkadaşlar bakın bu memlekette ahlak yok olursa utanma duygusu yok olursa ar yok olursa bunu düzeltmek zor olur. Bu ar ahlak sağcının solcunun milliyetçinin sosyalistin ateistin muhafazakarın ortak değerleri vardı bu Anadolu topraklarında. Bunları yok ettiniz bunları. Faiz düzelir. İşsizlik düzelir. Ama ahlakı yok ettiniz ahlakı bu memlekette utanma duygusunu yok ettiniz değerli arkadaşlar. Birkaç örnek vereceğim. Bakın rüşvet alan rüşvet aldığına utanmaz. İş takibi yaparak milyonlarca lira cebe atanlar utanmaz. İş takibi yapıp bakanla kara para aklayışlar arasında iş çözme vaadiyle 10 milyon euro isteyen gazeteci utanmaz. Utanması gereken biri daha var. O 10 milyon euro rüşvet istediği iddia edilen bakan utanmaz bakan mafya lideriyle gazeteciyi barıştı. mafya lideriyle İçişleri Bakanlığı barıştırmaya çalışan gazeteci tutulmaz. Mafya lideriyle barışmaya çalışan İçişleri Bakanı hiç tutulmaz. Değerli arkadaşlar, mafyadan bağış alan milletvekili utanmaz. İBB'den burs değil servet alan vekilleri utanmaz ki onu ben gündeme getirdim. Bir de üzerine benden 500 bin TL para istiyorlar. 7 trilyon 200 bin lira, bin lira almışlar. Amerika'ya gitmiş okumuşlar, milletvekili olmuşlar. Onlar utanmaz maalesef utanma duygusu yok. Değerli arkadaşlar geçenlerde bir sokak röportajda diyor ki bu sosyal çürümedir diyor bir vatandaş. Evet 22 yılda yarattığınız şey sosyal çürüme. Maalesef TikTok denilen uygulamada ev kadınları vücutlarını teşhir ederek para kazanıyor. Çok izlenen sizin fonladığınız yandaş kanallardaki televizyon programlarını izlemekten ben utanıyorum. Ne diyor biliyor musunuz birinde? Çocuğu olmuş Çocuğuyla ilgili DNA testi yapıyorlar. Çocuk komşudan çıkıyor. Kadın bağırıyor yaşasın diyor. Komşudan çocuk oldu diyor. Böyle bir ahlaki yoksullukla böyle bir güzelle karşı karşıyayız. Maalesef ahlaksızlık almış art, başını gidiyor. Peki değerli arkadaşlar bu meşhur dil adamları ne yapıyor? Diyor ki 90 kilometreden fazla kadın yol yapamaz diyor. Bakın bu kadar ahlaksızlığın yaşandığı yerde. Başka ne yapıyorlar? Yılbaşı kutlamaları yasaklansın konser gençleri gitti konserler yasaklansın diyorlar. Bir de bir televizyon dizisinde Kızıl Goncalar dizisi yasaklansın diye uğraşıyorlar. Ya ve utanmaz o adamlar ve utanmaz tarikatçılar ve utanmaz dil adamlar o dil adamı gibi konuşanlar TikTok'a demeç verenler şu ahlakı düzeltmek için bir şeyler söyleyin. Şu yok olan ahlakımızı değerlerimizi düzeltmek için bir şeyler söyleyin. Değerli arkadaşlar bakın Çözmemiz gereken mesele bu. Çözmemiz gereken mesele bu. Maalesef dindar bir nesil yetiştireceksiniz değerli arkadaşlar. Kimlerin yetiştirdiğini görüyorsunuz bakın. Burada kimlerin yetiştiğini görüyorsunuz. Maalesef bu, bu birdenbire türemedi. Bu sizin uyguladığınız ekonomik politikaların sonucu. Niye? Para nereden bunu gelirse gelsin diyorsunuz ya. Para nereden gelirse gelirse bu ekonomik politikalar sonucunda kim var? Dünyada ne kadar namussuz varsa Türkiye'de. Dünyada ne kadar kaçakçı varsa Türkiye'de. Azeri, Çin, Avustralya oradaki baronlar Türkiye'de. Nerede? Nerede? Ey yerli, yerli ve milliler. Ya Türk pasaportunu satıyorsunuz ya 400 bin dolara. Adamlar getiriyorlar 400 bin dolara gelip İstanbul'un göbeğinde ne yapıyorlar? İstanbul'un göbeğinde efelik yapıyorlar. İçişleri Bakanı Sayın Ali Kaya'nın Ali Yerli Kaya'nın deyimiyle söylüyorum. Türkiye'de suç örgütü cennet oldu. Kim yaptı? Biz mi yaptık? Türkiye suç örgütü cenneti olduysa o da sizin sayenizde sizin sizin sayenizde memlekette memlekette değerli arkadaşlar ya nasıl zenginleşiyorlar aslında bakın insanlar artık çalışarak üreterek ihracat yaparak zenginleşmeden umudunu kesmiş ne yapacak örnekleri var yarattığınız tosuncuk var torex var başka kim var Dinan var, Engin var, Candan var, Eylül var, Seçil var, Özlem var. Var da var. Bunların hepsinin ortak özelliği ne bu biliyor bu TikTokçuların fenomenlerin. Önce Umre'ye gidiyorlar. Sonra Dubai'ye. Sonra nereye? Gürcistan'a. Sonra sonra ne yapıyorlar? Sonra ne yapıyorlar? Estetik yapıyorlar. Benim gibilerle ilişkisi yok hanımefendi. Bunlar sizin siyasi akrabalar. Siyasi akrabalarınız. Bunları siz yarattınız siz. Bunları siz yarattınız. Bunlarla bir tane bir tane Cumhuriyet Akbasi'nin fotoğrafı yok. Ama sizin albümünüz, var, albümünüz. Bir tane CHP'nin fotoğrafı yok. Utanmadan bir de laf atıyorsunuz. Dizi film olur, dizi film, dizi film. Dizi film olur bu şey yaptıkları sizin. Utanmadan konuşuyorsun bir de karşımda. Utanmıyorsun bir de. Utanmıyorsun. Utanmaz. Bu senin eserin. Dindar nesil yetiştireceğim diye dolandırıcı namussuz insanları memleketin başına bela ettiniz. Buyurun toparlayın. Ee, Buyurun. Hemen toparlayın. Şimdi hakkınızı yemeyin bakın. Bakın ben sanmayın ki eleştiririm. Hakkınızı veririm. Siz dünya siyasi tarihine gelen en yetenekli siyasi hareketsiniz. Bakın niye? Dili bilmeyen, akademiden haber olmayan Salman Öğüt'ü rektör yaptınız, rektör. Bir başka iktidar yapabilir mi? İnsan eskiden burada oturan profesör doktor Naci Bostancı'ya bakar da utanır. Başka kim var? Değerli arkadaşlar, öyle yetenekler ki, hayvanat bahçesi müdürünü tübüte atıyorlar. Sen yapabilir misin? Yapabilir misiniz? Müthiş yetenekler. Başka? Değerli arkadaşlar, ömründe bankaya para çekip yatırma dışında hiçbir özelliği olmayan eski milletvekillerinin tamamı, burada listesi var, tamamı banka yönetim kurulu Sizi kutlarım. Siz pehlivandan bankacı yarattınız. Bir başkası daha var. Bak bankacılara bak. Ve Mevlüt Uysal, Veysi Kaynak, Mahmut Kaçar, Serdük Kaleli, Fazlı Kırıç. Sizi kutlarım vallahi. Bakın bir tedbir alın. Deutsche Bank, City duyarsa bunlar sizden alabilir. Onlara dikkat edin. Değerli arkadaşlar. Başka örnekler de var. Türkiye Uzay Ajansı'na bakın. Türkiye Uzay Ajansı'na iki yıllık sebze üretip tekniği bölüm mezunu AKP'li İlyas Halil atanmış. Mübarek sanki uzayda hıyar yetiştirecek, domates yetiştirecek. Eski güneş hakemi şehit tiyatrola girebiliyorum. Bakın bir başka resim daha, bir başka resim daha. Bu kim biliyor musunuz? Bu da sizin eseriniz. Tanıyorsunuz, bunu tanıyorsunuz. Bunu da tanırsınız. Bu da akrabanız. Bu kim? Adam Yeşil ay dernek başkanı kilisin. Ne yapmış sigara sigarayla mücadele? Ne yapmış? Adam bir şey yapmamış. 800 gramcık bir uyuşturucu arabasında yakalanmış. Değerli arkadaşlar. <laughs> hele bu var ki bu. Hele şuna Teşekkür ederiz. Sayın Sayın Başkan, elbette e, herkes istediği bir konuşabilir ama özellikle bu fenomen fotoğraflarının kürsüde kullanılması, reklamların yapılmasına, kötü örneklerin milletin huzurunda çoğaltılmasına sebep olmaktadır. Buna vesile olmamak lazım. Bu kötüye yanlış bir şey. Buna kimse doğru demiyor. Ama bunların burada sergilenmesi, milletin kürsüsünden sergilenmesi, bunların reklamının yapılmasına sebeptir. Ve la baba bu fenomenlerden bir kaynak mı elde ediyor? Fon mu elde ediyor? Bilmiyorum ama bunların reklamını yapmakla yanlış yapıyor. Bunların reklamını burada yapılmasına müsaade edilmemesi lazım. Evet, Terörist cenazesinden çıkmayan Terörist cenazesinden çıkmayan adamın da bize ahlak öğretmeye haddi değildir. Teşekkür ederim bir Yer vereyim ben. Şunları Buyurun. bir aldırı misiniz? Alacak şimdi daha da konuşacak dönüşlü olur efendim. Gelin başkanım. Al. Şunları bir aldırı verin. Teşekkür ederim. Sağ olun. bizim bizimkiler tanımıyor. Siz çok iyi tanıyorsunuz. Diyorsun ya Vela Baba'nın Vela Baba'nın fonu mu var? Kimi bunlarla, kimi bunlarla selam varsa bunlara Allah belasını versin. Kim selam vermişse, kime sıkışmışsa, kimin fotoğrafı varsa, kim kokola girmişse onlara Allah belasını versin. Ben bir şey söyleyeceğim size. Değerli arkadaşlar, bakın bu kadar kara para aklanıyor. Milyonlarca dolar sokağa saçılıyor. Bunun bunların, bu garibanların tek başına yapması mümkün mü? Ya siyasi bağ olmadan bunları yapması mümkün mü? Siyasi bağ olmadan tosuncu dolandırması mümkün mü? Siyasi bağ olmadan Torex'in dolandırması mümkün mü? Korunmadan İlhan Polat'ın, Engin Polat'ın korunması mümkün mü? En son bir şey söyleyeyim. En son bir şey söyleyeyim. Futbolcular seçin, seçine para veriyorlar, para. Para veriyorlar seçine. Para alamayınca devreye kim giriyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ya Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı, sen iki tane dolandırıcı arasına niye giriyorsun? Kimin bağı varmış? Bunların altında hepsinde sizin imzanız var. Nerede bakın tekrar söylüyorum. Bir tane CHP resmi getirir, utanacağım ben. Memlekette ne kadar dolandırıcı varsa, utanmamız ne kadar hırsız varsa, ne kadar hırsız varsa, ne kadar hırsız varsa, ne kadar uyuşturucu baronu varsa sizin bakanlarınızda, sizin siyasetçilerinizde resmi var. Bu grupta 10 bin dolar mafyadan alan bir tek siyasetçi yok. Utanması gereken birileri varsa o da sensin. O da sensin. O da sensin. Gruplar adına yapılan konuşmalar tamamlanmıştır.